Merhaba arkadaşlar. 2016 YGS matematik sorusunun çözümü için karşınızdayım. Bu sorunun çözümü başka videolarda da var. Ama ben açıklanışını beğenmedim. Mantığı kafama yatmadı. Size daha farklı bir bakış açısıyla bu soruyu anlatacağım. Umarım beğenirsiniz. Bir şirkette incelenmek üzere 144 adet dosya tüm çalışanlar arasında eşit olarak paylaşılmıştır. Bahadır payına düşen sayıda dosyayı inceledikten sonra izne ayrılmış. 4 çalışan ise işten ayrıldığı için hiç dosya incelememiştir. İzinde olmayan çalışanlar işten ayrılan bu kişilerin dosyalarını eşit olarak paylaşmış ve bu dosyalar ile başlangıçta kendi paylarına düşen dosyaları incelemiştir. Bahadır bir iş arkadaşının incelediği dosya sayısının yarısı kadarını incelediğine göre Bahadır'ın incelediği dosya sayısı kaçtır? Şimdi arkadaşlar adım adım gideceğiz. Soruyu toptan okudum ama böyle çok karışık. Böyle geldi. Kafanız karıştı değil mi? Adım adım gidelim. Birinci adım. Kaç tane kişi olsun? N tane kişi olsun bu şirkette. 144 adet dosya n kişiye paylaştırılacak. Kişi başı ne kadar düşecek? 144 bölü n tane dosya düşecek. O zaman Bahadır'a 144 bölü n tane dosya düştü. Bahadır işini halledip gidiyor. İşte burası çok önemli. Geriye ne kadar dosya kalıyor? 144 tane dosya vardı. Bahadır halletti 144 bölü n tanesini. O zaman 144 eksi 144 bölü n'den 144 n eksi 144 bölü n çıkar. Kesir işlemi basit bir işlem yaparsınız. Bu kadar dosya kaldı değil mi geriye? Bu kadar dosya n eksi 5 kişi arasında paylaştırılacak. Şimdi diyeceksiniz ki neden n eksi 5? N eksi 5 olmasının sebebi 4 kişi işten ayrıldı. Bahadır da gitti. Geriye kaç kişi kaldı? N eksi 5. Yani 5 kişi gitti. N eksi 5 kişi kaldı. 144 n eksi 144 bölü n çarpı n eksi 5 eşittir diyorum. Bahadır'ın hallettiği iş kaçtı? 144 bölü n'di. Bunun iki katıymış. Çarpı 2 diyorum, iş bitiyor. Ondan sonra gerekli sadeleştirmeleri yapıyorum. N eksi 1 eşittir 2n eksi 10'dan n buradan 9 çıkar. 144'e 9'a böldüğüm zaman 16 çıkar. Gayet basit bir mantık. Bahadır'ın hallettiği dosya sayısını buldum. Tüm dosya sayısından çıkarttım. Geriye kalan işi buldum. Kalan işi kişi sayısına böldüm. Bahadır'ın yaptığı işin iki katını eşitledim. Bu kadar basit. Düz bir mantık. Gayet düz. Diğer videolara baktığımda diyor ki işte 144 bölü n tane dosya var, kişi başı 4 kişi işini yapmamış. İşte 144 Çarpı 144 bölü n çarpı 4 tane iş daha var. İşte bunu 5'e böleceksin. Bir şeyler bir şeyler, kafam karıştı benim orada. Bu daha mantıklı bence. İnceleyin, yorumlarınızı yapın beğendiyseniz. Değerlendirmelerinizi bekliyorum. Beğendiyseniz videomu beğenmeyi unutmayın. Abone de olabilirsiniz videoların devamını bekliyorsanız. Teşekkür ederim.